Değerli YouTube ailesi, kıymetli defineci arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz alan tarama, yani bana bunun reklamını yap diye vermediler. Ben bu alan taramayı Karadeniz topraklarında iş görüp görmeyeceğini denemek için aldım. Remzi Dedektör, teşekkür ediyorum tekrar. Ben kolay kolay kimseye teşekkür etmem. Ben 3 boyutlu görüntüleme sistemini kullanan bir kişi olarak, ama Karadeniz topraklarında da yani şurada ormanın içinde 3 boyutlu görüntülemeyi nasıl yapacaksınız? Bunu açacaksınız, kıracaksınız, bir sürü teferruat. Ama elimde görmüş olduğunuz alan tarama, her türlü metal algılama modu var. Değerli taşlar algılama modumuz var arkadaşlar. Ayrıyeten direkt değerliye çalışan modumuz, ayrımımız var. Bunlar ayrımdır. Direkt boşluk olarak, mahzen olarak yapmış olduğunuz çalışmalar var. Bunun videosunu inşallah ileriki bir zamanda sizle paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, daha önce ben buraya geldim. Bu cihaz ilk geldiği gün buraya ilk defa yürüyorum. Göreceksiniz birazdan. Burası bir eski bir değirmen bölgesi. Bu cihaz burada bana bir şey verdi. Görüntüleme aldım. Doğru olduğunu inandım. Sonra giderken tekrar görüntüleme aldık. Baktık gerçekten güzel ve doğru bir çalışma. Şu anda görüyorsunuz kayalığımızı. Abi şöyle bir etrafı gösterir misin? Cihaz diyor ki, bakın. Cihaz diyor ki beni buraya götür. Yavaş bir şekilde. Cihaz diyor ki beni buraya götür. Değirmenimiz karşıda. Ama değirmenimize cihazımız gitmiyor. Cihazımız değirmenin bahçesine gidiyor. Bakın arada su olmasına rağmen yaklaşık 50 metre bir mesafeye gidiyor. Çok güzel bir yer ama bizim hedefimiz ileride. Yakında sel felaketi oldu biliyorsunuz. Burada iki tane hedefimiz var. Her şeyden önce değerli arkadaşlar, hedeften kastımız şu. Zaten hiç kimse araziye çıkıp da YouTuber arkadaşlar, YouTube çekimi yapan arkadaşlar bir seferde araziye çıkıp da mükemmel bir çekim yapıp dönen arkadaşlar değil. Ama gerçekten favorilerim var. İşte Zirve Adamı gibi, işte onun gibi birkaç tane daha. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ciddi anlamda çok şey öğrendim. Hani ama bugün görmüş olduğunuz çalışmamız bir çınar ağacının dibinde son bulacak. Sel felaketinden sonra ne durumda bilmiyorum. Abi ileriden geçelim, bakmayalım. Ben bir geçeyim karşıya, sen sonra gel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Yaşamak önemli.
Cihazımız hala değirmen bahçesinde. Ama enteresan olan burada bir yerimiz daha var. Onu da size göstermek istiyorum. Hala aynı yere gitmekte. Çünkü buradaki meblağımız toprakta. Toprakta neyin içinde bilmiyorum. Ama aynı şekilde burada da meblağımız var. Onu az sonra fark edeceksiniz. Çünkü görmesi gerekiyor. Buradaki bir kaya içinde olduğunu tespit ettik. Arkadaşlar. Bakın Değirmenoğlu, tarihi bir değirmen burası. Bu dere gerçekten tarihi izlerini taşıyor. Şimdi şu an diğer hedefe kilitlendik. Diğer hedefe gidiyoruz. Arkadaşlar çınar ağacımız yaklaşık çok büyük şey bir çınar ağacımız. Gel abi. Burada benden önce de buraya defalarca insanlar gelmiş. Defineci camiasından bahsediyorum. Yeni söylüyorum, benim definici olma şansım yok. Ben buraya bu cihazla iki sefer geldim. Şu gördüğünüz alanda, bunu göstereyim abi. Şu gördüğünüz alanda görüntüleme yaptım. Kazıldığını ve kapatıldığını gördüm. Burayı da arkadaşlar vatandaşlar kazmıştı, kapanmıştı. 10-15 yıllık bir mevzu. Cihazımız abi uzakta kal, gelme. Cihazımız buraya geliyor. Cihazımız buraya geldiği zaman şurada bir nokta veriyor bize. Gelme abi. Geliyor. Tamamını bitiyor. Tekrar dönüyor arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Burada noktalama yapıyor. Ama burada şu var. Bu cihazları kullanırken, alan tarama kullanırken çok iyi kullanmak gerekiyor. Dilinden anlamak gerekiyor arkadaşlar. Burada alan tarama tepki vermiyor. Yani topraktaki gibi dönmüyor. Niye topraktaki gibi dönmüyor? Burada olduğunu gösteriyor. Ama taşın üzerinde dönmüyor. Dönmemesinin sebebi taşın içinde kapalı alanda. Kesinlikle o hareketi size çok vermez. Bir yere kadar verir. Çünkü dönme mesafesi yok arkadaşlar. Bu videomu burada sonlandırıyorum. Bunun peşinde yine şu göstereceğim size. Değerli arkadaşlar, video altın gramajını koyacağım. Şuraya taşın üstüne koyacağım. Gösterelim onu.
Buraya hassas terazimi koyacağım. Hassas terazimle bunun arasında yapmış olduğum çalışmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu kadar mesafede burada 40 gram altın olacak. Burada ne var bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Aradaki farkı hep beraber göreceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.